Evet arkadaşlar, geldik e, Kızılağaç tarafına diyelim, mantara. Şimdi gireceğiz bu tarafa. Nasıl baba yapar mı burası mantar?
Valla yapar gibi duruyor ama çok kalabalık, her taraf, her yere girdiğinde adamlar bakıyor.
Her yerde arabalar var. Şu ön tarafta bir tane araba var. Ve şu arka taraf öyle. yüz metrede bir araba var gibi. Bakalım biz de şimdi tasımızı tarağımızı alalım. Eldivenleri giyelim, hijyen şart. Sonra zehirli mantar falan elimize alırız. Yüzümüze gözümüze süreriz. Kabartır, mahveder adamı. O yüzden eldiven olması gerekiyor. Evet, tamam mı?
Zaten bak çoğu kişi genç, kimse eldiven yoktur. Büyük ihtimal.
Yoktur yoktur. Ya ondan sonra yüz göz kabarıyor, bir şeyler oluyor. Bir daha uğraş dur. Hadi bakalım, bismillah deyip de dalalım. Yarım saattir daha bir şey bulamadık ha. Aha, kova aldık bile, koca kova. Bomboş. Nasıl be? Ve bizim babaoğlu ilk mantarı bulmuş. Hani bakalım be babaoğlu. Nasıl, hangisinden, beyaz mı sarı mı?
Biraz biraz bolet en iyisi.
Kalitelisinden ha.
Tabii bir numara.
Bakalım ilk siftahı görelim. Oo.
Güzel. Boyutu da iyi.
Ey maşallah.
Güzel ya, şöyle alıcı gözle bak altında.
Bakın kafan gibi var ha, bayağı da büyük.
Tabii. Güzel. Çok iyi.
İyi, bereket versin.
Artık şefin yerine geldi aslında. Ne öyle gez gez ortada bir şey yok.
<laughs> Deli dana gibi dolaşıyoruz orman içinde.
Tabii. Gözümüz aşina olsun, biraz bakalım da çek resmini.
Hani bakayım.
Bak var ya.
Aa, vallahi kapkara lan.
Allah. Hiç belli olmuyor abi.
Bakayım şuna. İyi, burada hep güzellerden çıkıyor ya.
Ya var da işte hiç belli olmuyor. Baksana şuradakine.
Bakalım. İki tane oldu.
Nerede bahçe üstü.
Mantar var ama pek belli olmuyor. Bir de tek tük var. Şöyle şunları az önce topladım. Şurada da bir tane var. Yarısı yenmiş. Bu da birinci kalite ama baksana bunun da yarısını yemişler ya.
Yeter abi.
Aha. Oo bak bir tane burada var ha. Güzel bak bu. Bak şunu, şunu göstereyim bak. Bak bu bayağı iyi. Bakalım şey.
O gerçekten o.
He?
İyiymiş o.
İyi iyi, güzel ya bu.
Bakayım.
Bak.
Güzel güzel. Şahane oldu.
Bakalım şu alana bir daha bakalım biraz daha.
Bak bak gözümüz önünde de burada duruyor.
Var mı?
Sen şurada.
Hani? Oo bak o da iyiymiş.
Çok iyiymiş. Sağlam.
Allah, dur bakalım şu bölgeyi güzel arayalım da.
Yani belli olmuyor ki rengi.
Belki buradan toplarız bir şeyler.
İkimiz beraber bakın nasıl. Ne dedin?
Belki diyorum buradan toplarız bir şeyler ha.
Tamam.
Şurada da bir şey parlıyor, ona da bakalım. Evet, bu da mantar. Bu biraz çürümüş, şeye geçmiş ama yine güzel ya, tavada. Yeriz bunu. Bak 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 bak. İnşallah hey, taş gibi valla. Bak yavrusu da var yanında. Onu da atalım şöyle.
Tamamdır.
Değil mi? Ha?
Güzel güzel abi. İnşallah burada biraz bulduk.
Kuyruk
Şöyle yakından çekeyim biraz daha.
Şu sarıları bu tarafa ayırıyorum bunları.
Abi bu şekilde ayır onları. Zaten bir burada bulduk. Diğer tarafta fazla bulamadık.
Bir şey çıkmadı ama.
İkinci seferde hemen hemen ne kadar var?
Ya işte. Al.
Aynen kapat.
Gel girelim alt tarafa doğru, öyle bakalım ya.
Hadi. Hadi gidelim bakalım.
Terledik vallahi. Evet arkadaşlar, mantarları aldık. Şöyle baba oğlunun elinde var biraz. Şöyle bizim elimizde var birinci kalite.
Selçuk abimize vereceğiz bakalım.
Selçuk abimize vereceğiz şimdi. Ee, bir, e, bir leğen kadar da ikinci kalitelerden topladık. Artık onları yemeğe götüreceğiz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin Selçuk abi.
Çek bakalım. Çek, çek.
Selçuk Emlak her yerde.
Selçuk.
Oo.
Merhaba Recep abi.
Evet, Trakya'da mantar alım satımı arkadaşlar.
Bir tur attık gidiyoruz. Yeter bu kadar.
Herkes sandık sandık. Bizde bir kasa.
Sizin kasa büyük ama.
Yeter biz çekim yapmaya geldik, o kadar olur.
Ha, ağır herhalde ha. Kolum ağrıdı valla.
Sakatlamasın kendini.
Ne bileyim. Elimizde Selçuk abiye tut aşağı vur yukarı bakalım.
Tabii. Öyle göster bakalım. Sapa baksana sen.
Sap daha büyük olan.
Ayhan abi kolay gelsin. Çek Ayhan abim de bak hesap kitabı yapıyor orada.
Oo, Ayhan abi en iyi işi o bulmuş ya.
Oturdu yere masa başı.
Maşallah maşallah.